Yıl sonunda yapılacak işlemler. Yıl sonu hesaplarını teslim etmeden önce yapılacak olan işlemlerin aşamalarını sırasıyla inceleyelim. Öncelikle ambarlar arası devri var mı yok mu kontrol edilmelidir. Kontrol için malzeme işlemleri ekranı açılır. Çalışma yılı ve bütçe seçilir. Giriş çıkış rakamları ekranı açılır. Sağ alt köşedeki ambarlar arası devir getir düğmesine basılır. Ambarlar arası devir çıkan, ambarlar arası devir giren tutar ve miktarların aynı olması gerekir. Eğer aynı değilse aradaki farkları bulmamız gerekir. Aradaki farkları bulmak içinse listeler bölümü altında stok hareketleri listesi ekranı açılır. Açılan ekranda hangi grupta problem varsa malzeme grubu kısmından seçilir ve tarih aralığı belirtilir. Hareket türü ekranında en üst kısımda iki tane ambarlar arası devir seçenekleri görülür. İlk olarak baştaki ambarlar arası devri seçilir. Daha sonra yan taraftaki giriş hareketlerini göster seçeneği işaretli kalacak şekilde ayarlanır. Bütçe türü seçilir ve baskı ön izleme düğmesine basılır. Rapor alındıktan sonra hareket türü bölümünden ikinci ambarlar arası devri seçilir ve yan taraftan çıkış hareketlerini göster işaretlenir. Çıkan raporlar karşılaştırılır. Malzeme ambarlar arası devir çıkıldığı halde ambarlar arası devir girişi yapılmamış veya çıkışı olmadığı halde ambarlar arası devir girişi yapılmış malzemeler görülmüş olur. İlgili malzemelerin hangi fişlerden kaynaklandığı tespit edilir ve gerekli müdahaleler yapılır. Bu işlemler bittikten sonra dönemsel işlemleri ekranından yıl sonu cetvelleri açılır. Bütçe türü, devredecek yılı ve rapor alınacak depo seçilir. Ambarlar arası devri dahil et kutucuğu işaretlenir. Rapor alınacak türü kısmından harcama birimi taşınır yönetim hesabı cetveli seçilir ve rapor alınır. Her taşınır kayıt kontrol yetkilisi kendi deposunu bu şekilde kontrol eder. Depo kontrolü tamamlanır ve dönemsel işlemler stokların yeni yıla devre ekranından deposunu bir sonraki yıla devreder.
Devir işlemi ile birlikte harcama birimi taşınır yönetim hesabı cetvelleri iki bin on ve iki bin on bir alınır. iki bin on gelecek yıla devir rakamıyla iki bin on bir geçen yıldan devreden rakamlar karşılaştırılır. Eğer tutmayan taşınır kod varsa taşınır ikinci düzey detay bazında tespit edilir. Örneğin yüz elli, sıfır üç, sıfır bir gibi. Bu tespit yapıldıktan sonra dönemsel işlemleri ekranından ayrıntılı devir kontrol listesi açılır. Açılan ekranda bütçe türü ve devredilen yıl seçilir. Taşınır kodu kısmına hatalı olan taşınır kodu ikinci detay olarak yazılır ve depo seçilir. Alınacak rapor türünde öncelikle devire esas ayrıntı listesi alınır. Bu rapor alındıktan sonra yönetim hesabı cetveline esas ayrıntı listesi alınır. Daha sonra bu iki rapor karşılaştırılır. Raporların aynı çıkması gerekmektedir. Aynı çıkmayan yerler sorunlu olan yerlerdir. Sorunlu malzemeler bulunduktan sonra stokların yeni yıla devre ekranından yapılan devrin geri alınması gerekir. Devir geri alma işlemi tamamlanır. Ve ilgili malzemelere ilgili düzeltmelerin yapılması gerekir. İlgili düzeltmeler yapılır ve stokları devrederek tekrar ikinci detay kısmında kontroller yapılmalıdır. Kontroller yapıldıktan sonra artık depo sorumlusu kendi deposunun kontrollerini tamamlamış olur. Yapılması gereken harcama biriminde ayniyat saymanı birimin hesaplarını tüm depolar diye, Ambarlar arası devri dahil et düğmesini işaretlemeden, devredilen yılı ve devir yapılmış yılı harcama birimi taşınır yönetim hesabı cetvelini alarak kontrol etmelidir. İşlemler tamamlandığında hesaplar saymanlık veya muhasebeye bildirilebilir.